Eynesil Haber izleyicileri, Ören beldemizdeki bir vatandaşımızla beraberiz. Ne aldın?
Dut aldım, dut dikeceğim hani.
Dutlar çok güzel, değişik bir dut bunlar.
Siyah dut.
Nereden aldın bunu?
Bunu İshaklı köyünden bir arkadaş getirdi bana.
Ya bu kendi bahçesinden mi varmış?
Kendi bahçesinde varım.
Aşılı mı bunlar?
Aşılı.
Bunlar ne zaman verim veriyor?
Ya bunlar normal hani belli bir hani şey yaşa gelince hani büyüyünce 3-5 senede vermeye başlıyor.
Evet.
Siyah tut, şemsiye gibi oluyor bunlar.
Evet.
Hani aşağı doğru bol.
Araziniz bol herhalde. Ha, iyi güzel. Daha önce meyveler diktiniz mi? Çok meyveniz var mı?
Benim meyvem çok hani ben herkese dağıtıyorum hani aç deyip dağıtıyorum hani.
Yani bunu hizmet olarak mı yapıyorsun yoksa parayla mı?
Ya hayır ben hani sebabımı ayrıma veriyorum hani.
Biz sizi çok teşekkür ederiz. İlk defa böyle bir insanla karşılaştık. Eynesil ilçemiz, Ören beldesindeki vatandaşımızla. Evet, isminiz neydi efendim?
Bahtiyar Durukan.
Yani Bahtiyar Durukan kardeşimiz. Yani ben yapıyorum, meyveleri çok seviyorum, fidanlarını dağıtıyorum.
Evet, sebabım ayrıma dağıtıyorum. Ben hani para her zaman hani geçerli bir meyve gibi para hani ama sebap her zaman sebaptır hani.
Yani sebep kalıcı bir şey, para geçici bir şey.
Tabii, tabii.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Tabii geçici bir şey tabii yani.
Biz size teşekkür ediyoruz.
Hadi hayırlı günler.
Haber izleyicileri, emekli esnafla beraberiz. İstanbul'a gittiniz, Gazi Osman Paşa gezdiniz, dolaştınız. Ne var ne yok İstanbul'da?
İstanbul'da hiçbir yaramazlık yok. Parası olanın her tarafta iyi. Parası olmayan hiçbir tarafta iyi değil biz.
Eynesillerin durumu nasıl?
Eynesillerin durumu İstanbul'dan daha iyi bazı sorarsan çünkü kalabalık yok. Güzel, sakin, daha temiz. Güzel güzel.
Bahçeleri var, çeşmelerde sular akıyor.
Yeşillikleri var, güzel güzel çok.
Yani Eynesiller rahat. Çay paraları dağıtıldı, destekleme.
Mevsim güzelleşmiş, iyi, has.
Evet, yeşillikler geldi.
Güzel şimdi yaz mevsimi.
Evet.
Hala adımı hiç iyi gitmiyor.
Bunun sebebi nedir? Nedir yani? Sorun nedir sizce?
Her şey bitti.
Sebep?
Her şey bitti anladın mı?
Nasıl?
Ulan gel gel.
He. Canlı.
Sen oraya.
Ha.
Oraya ne diyorsun? Bu kamera mı oğlum?
Ha. Evet. Ne diyorsun? Evet.
Oğlum bir şey etme anladın mı? Çatısı ısıtın. Isıtım her şeyi bitirdi. Dedi araba aldın anladın mı? Şimdi bakıyorum ki anladın mı?
Vatandaş özel araba aldı, dolmuşçuluk bitti diyorsun.
Bitti, bitti.
Özel arabalar çoğaldı.
Bitti şu var.
Bahar geldi, civcivler büyüdü, görüyorsunuz. Evet, satışlar nasıl?
Satışlar idare eder.
Civciv fiyatları ne kadar?
2 yeter abi.
Tanesi 2 lira. Ördek yavruları 5 lira.
Ördek yavruları 5 lira.
Nasıl satışlar nasıl?
Fena değil, idare ediyor.
Perikler ne kadar?
Ferikler 12,5, 15.
Artık daha büyük tavuklar bundan sonra olacak. Tavuk yok şu anda, yumurta edenler yok.
Evet, bundan sonra ilerleyen haftalarda abi.
Evet.
Evet. Eynesil Haber izleyicileri, balık fiyatlarını alıyoruz. Evet, seni dinliyoruz.
Evet, balıklar 7,5'a var, 5'e var. 5'lik balıklar, dünkü balıklar.
Kreçe 7,5.
Müşteri söyleyerek satıyor zaten.
Evet.
Taze balık 7,5, balık zaten kendini gösteriyor zaten.
Evet.
Alabalık 8, 7,5 arası değişiyor.
Levrek.
Levrekler 15'e, çupra 15'e, buz balığı 2,5, 2 arası oynuyor.
Evet.
Somon balığı 10 liradır.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Yılların manav esnafıyla beraberiz. Hayırlı işler İsmail Bey. Fiyatlar nasıl?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Fiyatlar biraz düştü.
Bahar geldi.
Bahar geldi.
Nisan ayına girdik.
Evet, fiyatlarımızda düşmeler var.
Evet, domates mesela.
Domates mesela, domates 4 lira.
Yine düşmedi. Son 15 gün, 20 gündür yine aynı.
Düşüyor gene, şeye göre düştü. Organik domates 6 lira, onda düşme yok.
Evet.
Biber patlıcan düştü.
Pırasa, marul
Pırasa yine aynı. 1,5. Marul yine aynı.
2 lira. Fiyatlarını söyleyelim, vatandaşlar duysun.
Evet. Evet, tamam.
Pırasa 1,5 lira, marul 2 lira. Dolmalık
Dolmalık. Dolmalık biber de 5 lira.
çok pahalı değil mi? Bunlar biberlerde bir sivri biber ne kadar?
Evet, onlar da sivri biber düştü 4 lira.
Çileklerimiz var. Evet, tezgahınız güzel.
Çilek 5 lira var.
Armutlarımız var.
Sağ ol.
Karpuz gelmiş, karpuz çıkmış. Ne kadar?
Karpuz, evet. Karpuz 4 lira.
Evet. İsmail Bey, son zamanlarda piyasa nasıl? Eynesil'e vatandaş geliyor mu dışarıdan?
İşlerimiz bundan sonra inşallah gelecek. Bu zamana kadar iyi değildi yani.
Nüfusun artması için sizce ne lazım?
İnşallah iş olanağı lazım.
İş alanı açılması, sanayi açılması lazım diyorsunuz.
İnşallah. Evet.
Evet, hayırlı işler.
Evet, sanayi.
Gurbetteki kızlarım var. Onlara neler söylemek istersin?
Selam söylüyorum hepsine.
Eynesil Haber izleyicileri, Karadeniz'in, Türkiye'nin en meşhur dönerinin olduğu yerdeyiz. Kanaat Lokantası'ndayız ve Hürrem Usta'nın yanındayız. Efendim, satışlar nasıl?
Satışlar Hasan Bey şu anda biraz zayıf.
Döner satışlarımız iyi yalnız.
Döner satışımız marka yaptığımız için iyi.
Marka yapmışsınız. Genelde Eynesil'de gurbetçilerimiz ilk gelince sizin yanınıza vuruyor.
Allah razı olsun gelenlerden, dostlardan.
Ne kadar 100 gram dönerimiz?
7 lira şu anda.
Geçen seneki fiyat.
Aynı 2 senedir aynı.
Zam yok.
Evet, 2 senedir aynı 7 lira.
Evet.
100 gramı 7 lira.
Gurbetteki kardeşlerimize neler söylemek istersiniz?
Bir an önce memlekete gelmelerini isteriz.
Evet.
Memleketin şenlenmesini isteriz.
Memleketler bahar geldi, çiçekler açtı, ekinler ekiliyor.
Evet, memleketin şenlenmesini isteriz. Gurbetteki kardeşlerimizin de bir an önce gelmesini isteriz.
Biz size kolay gelsin diyoruz, teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Eynesil Haber izleyicileri, Eynesil'i karış karış geziyoruz. Vatandaşlarla, esnaflarla sohbet ediyoruz. Efendim, hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasıl çay satışları?
İdare ediyoruz böyle.
Yani gelirler iyi, piyasa iyi.
Piyasa iyi değil, piyasa durgun.
Evet, burada Amerikalı kardeşimiz de var. Amerika'da 15-20 sene kalmış. Neler söyleyeceksin? <laughs> Sen neler söyleyeceksin?
Ben ne söyleyeyim? Ya maaşımızı versinler, başka bir şey istemiyorum.
<laughs> Evet, yani maaşlar ödeniyor. Evet. Kolay gelsin.
Sağ olun, size de kolay gelsin.
Eynesil çarşısını dolaşıyoruz. Evet, görüyoruz. Değişik bir şey satıyor. Çarşının tam ortasına koymuş. Nedir bunlar efendim?
Erzincan üzümü abi.
Erzincan.
Şimdi bak aslında bu karma karışık çok enteresan bir durum. Tamam ha. Dur paranın üstünü vereyim de sana söyleyeceğim az.
Evet. Ne kadar tanesini de öğrenelim bu ara.
2,5 liraya veriyorum.
Evet.
Al sana. Kaç lira vermiştim?
Evet, nasıl bu ürün dikilecek onu anlatır mısınız?
Şimdi ilk diktiğin zaman şöyle dikiyorsun. Mesela keseceksin onu. Şimdi diyelim ki fidanı aldın.
Evet, Erzincan üzümü Eynesil Haber izleyicileri fidanı görüyorsunuz. Eynesil pazarında işte
Şöyle kesiyorsunuz köklerini.
evet böyle kesiliyor kökleri.
Şöyle yatırarak dikiyorsunuz.
Ondan sonra ne yapıyoruz?
Bunu yan mı yatıracağız?
Büyüdü, biraz büyüdü.
Ondan sonra
İplik çekiyor muyuz?
yok, buradan yukarı çardak seviyesine kadar çıkarıyorsunuz.
Evet, bir dal koyuyoruz yanına.
Evet.
Anladım.
Ondan sonra çardak seviyesinden bir kere kesiyorsun. Oradan da o yana bir yana dağıtıyorsun. Hangi üzümün şeyi bunlar?
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Beni tanırsın Remzi Karabulut ben.
Evet, gurbettekiler pek tanımazdır. Evet, sizi de tanıyalım.
Ali Hüseyin Karabulut.
Evet, nasıl gidiyor işler? Terzi mesleği nasıl Eynesil'de?
Terzi mesleği bitti.
Yani bitti de şimdi çok şükür dememiz lazım değil mi?
Tamamen bitti.
Bak dükkanınız açık.
Vallahi şimdi çok şükür dersin ama olmayan işe şükür dersen ne olur?
Ama yine de ayaktasınız.
Hayattayız. Allah bize bu ömrü bahşetmiş. Onun için hayattayız. Yoksa başka yok. Allah onlara göre iyi olanlar vardır ama bize göre iyi değil.
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Benim söyleyecek olduğum her şey değişti. İşler sunileşti. Esas işler yok. İşin aslı bitti. Aslını daha yapmıyorlar. Sanal mı diyorlar şimdi o işlere, ne diyorlar bilmiyorum.
Aynen öyle.
Öyle bir şey yaramaz bir şey. İsmi dahi belli değil şimdiki işlerin. Ne olduğu belli değil.